Alan 13 Haziran Perşembe akşamı ATV'de başlıyor.
Ayhan Sırım Ordu Ünye'den katılıyor programa. 13 yıllık hayat arkadaşı, 4 çocuğumun annesi, 43 yaşındaki eşim Ayten Sırım. 18 yaşında ve %60 zihinsel engeli olan Serkan Aslan isimli kişiyi kaçırdı iddiasında bulunuyorsunuz.
Evet.
Bu Serkan da anladığım kadarıyla hani Ordu Ünye'de normalde Kırıkkaleli olan yersiz yurtsuz bir çocuk.
Evet.
Nasıl girdi hayatınıza Serkan Aslan?
Serkan Aslan annesi babasının zulmünden kaçarak Ünye'ye yerleşiyorlar.
Hı hı.
Ünye'de benim eski damadım olan annesi benim eski damadımla evleniyor. Yani beraber yaşıyorlar.
Eski damadınızla evleniyor.
Evet, beraber yaşıyorlar. O da yanındayken
Eski damadınız derken kızınızın kocası.
kızımın, evet.
Hı.
Bu da sokakta atmış bunu sokağa. Garajda yatıyordu. Aldım, sahip çıktım.
Hı hı.
Ekmek verdim.
Hı hı.
Ne bileyim, otelde yatırdım.
Hı hı.
Açtım, cebine koydum. Bana baba diyordu. Ona anne diyordu.
Karına da anne diyordu.
Evet, ben karımı bir ara şüphelendim. Sıkıştırdım da o benim oğlum. Oğlumdan büyük oğlum var. Nasıl böyle bir şey düşünüyorsun Ayhan nerede?
Hı hı.
Ben de güvendiğim için
Nesinden şüphelendiniz? Yani Ayten'le Serkan'ı.
dedikodu çıkmaya başladı.
He?
Dedikodu çıkmaya başladı.
Hı hı. Neydi dedikodular?
Dedikodu bu Serkan Aslan kimliğinin fotokopisini çıkartmış.
Hı hı.
Yani önce bunu gönderiyor. Sonra onu kendi gidiyor. Benden en son aldığı parayı 1 milyar lirayı da bu neyi bekliyor.
Hı hı.
Tamam mı? Yani anlayacağın uzun zamandır ilişkileri varmış. 2 ay civarında. Ben bunu fark edemedim.
Hı hı. Kim fark ettirdi bunu sana?
Çünkü karım o kadar kızım söyledi bana.
Kim uyandırdı?
Kızım baştan beri biliyormuş.
Hı hı. Hı hı.
Kızıma yemin ettim çocuğun üzerine. Kızım da söylemiyordu. Kızım gitti bir hafta kala, 2 hafta yakın. O zaman söyledi. Takip aldım ama bir şey yakalayamadım.
Ne zaman kaçtılar ikisi?
Bugün tam 31 gün oldu.
31 gün oldu. 30 Nisan tarihinde. Şimdi sizin 4 çocuğunuz var.
Evet.
11, ikizler var 8.
Evet.
Bir de en son küçük kızınız var, o da 7 yaşında.
Evet.
Bu Ayten Hanım'la olan ilişkinizden dünyaya gelen çocuklarınız.
Evet.
Sizin daha önce geçmiş bir ilişkinizde var. 30 Nisan'da her ikisi de Ordu'dan nereye gidiyor?
Direkt Kırıkkale'ye.
Kırıkkale'ye, Serkan'ın ailesinin yaşadığı yere mi gidiyor?
Evet.
Peki Serkan'ın annesi nerede?
Cezaevinde.
Cezaevinde. Şimdi şöyle enteresan bir durum var.
Serkan Aslan'ın annesiyle senin kızının kocası, eski kocası evleniyorlar.
Evet.
Siz aslında Serkanlarla bir nevi aile oluyorsunuz. Doğru mu?
Uzaktan.
Tamam, uzaktan yakından. Yani aile oluyorsunuz. Serkan sizin hayatınıza giriyor. Sonra karınızı anne size de baba diye hitap ederken bir anda dedikodular çıkıyor.
Evet.
Bu Ayten'le Serkan'ın arasında bir şey var. Bir ilişki var diye.
Hatta Serkan'ı uyandırdım. Bak Ayten'in olduğu yerde olmayacaksın dedim.
Hı hı.
Görmeyeceksin, uzaklaşacaksın. Ben ne zaman Serkan'ı dövmeye kalksam Ayten koruyordu.
Hı hı.
Annesi yok, babası yok.
Siz niye dövmek istiyorsunuz Serkan'ı?
Çünkü dedikodu çıkmaya başladı.
Hı. Eve gelip gidiyor muydu Serkan?
Hayır, eve kesinlikle anladım.
Nerede görüşüyorlardı?
Bana dedi ki bu Lazar'ı çok sever kahveyi. Kahve alacağım derdi. Bakkal burada. Daha ileriki bakkala giderdi. İleride. Ben de hiç güvendiğim için karıma o kadar çok güveniyordum ki hiç aklıma gelmiyordu.
Hı hı. Hı hı. Peki karınız kaçtıktan sonra çocuklarınız şu an nerede?
Sabancı çocuk yuvasında.
Aslında devlet korumasında.
Tam devlet koruması.
Niye devlet korumasına alındı çocuklar?
Kaçtığı için
Hayır, anne kaçtığında devlet gelip de o çocukları biz koruma altına alalım demiyorlar.
bakamıyoruz.
Sen mi söyledin ben çocuklara bakamıyorum?
Evet, evet.
Kendi kendine dedin ki gelin çocukları alın, çocuklar devlet himayesine alınsın.
Evet. Bakın daha önce bu benim karım da dengesiz.
Hı hı.
4 tane çocuğu tek başına bırakıyor. Evde ta benim balık sattığım yere bırakıyor.
Hı hı.
Ara ev yanıyor.
Ne alıyor?
Evim yanıyor. 4 tane çocuğu ölüme yine terk etti. O şey.
Kaç kere oldu böyle?
Bu iki kere oldu.
2 kere oldu. Sen karına ne diyorsun peki bu durumda?
Bak dönsün.
Dönsün mü evine?
Her şeyini affettim diyorum. Gene diyorum burada.
Hı hı.
Çocukların başında dursun. Benden boşansın isterse. Gene ben ona sahip çıkayım. Gittiği Serkan Aslan, burada iddia etmiyorum. Garanti de veriyorum. Zaten bağlanacak.
İstismarda bulunuyor.
Numara da verdim. Filiz Aslan. Kırıkkale
Bu Serkan Aslan'ın %60 engelli olduğunu söylüyorsun. Hani şimdi bizde şöyle bir şey var. Kesin bu engelli derler ya birini aşağılamak için. Sen bu sebeple mi bunu söylüyorsun? Bu adamın bir raporu var mı?
var. ABC'den raporlu.
Ne?
ABC. Özürlerin gittiği yer.
Engelli raporu var.
Evet.
Yani bu durumda şimdi Serkan engelliyse %60, Serkan 18 yaşında değil mi?
O civarda evet.
Senin eşin 43 yaşında.
Evet.
Yani bu durumda senin karın Serkan'ı istismar mı ediyor?
Evet.
Senin yani onun bu durumundan faydalanıyor mu?
Aynen. Bakın.
Peki Ayhan Bey bir şey sorabilir miyim? Siz Serkan'la ilgili ekip arkadaşlarımla mülakat yaparken yani bu Ünye'ye işte kaçıp gelmiş, sığınmış, öylesine yabancı bir çocuktu. Ben ona iyi niyetli aldım, baktım, korudum gibi bir ifade kullanıyorsunuz.
Evet.
Ama canlı yayında da diyorsunuz ki Serkan'ın abisiyle, annesiyle benim eski damadım evli.
Öyle evli değil. Resmi evli olarak değil.
Tamam yani birlikteler.
Birlikte yaşıyorlar. Yani ben de oradan tanıyorum zaten bunu.
Yani öyle sokakta hayırsever olarak gelip geçerken işte sokakta görüp aman acıdım ben buna sahip çıkayım dediğim bir durum yok.
Pardon. Öyle değil. İlk önce annesi yok. Direkt bu geliyor. Ünye'ye annesi gelmeden önce evlenmiyor. Direkt bu geliyor.
Peki Ayten Sırım, Serkan Aslan nerede? Serkan Aslan gerçekten Ayhan Bey'in iddia ettiği gibi %60 zihinsel engeli olan biri mi? Ayten Sırım bu çocukları, 4 çocuğu da geride bırakıp aslında bu kişiyle beraber kaçıyor. Uzun süredir yaşadıkları Ordu Ünye'de çevre tarafından konuşulan ve kızınız tarafından da söylenen bir takım dedikodular var. Bu sebeple siz Serkan Aslan'ı defalarca dövmeye çalıştınız.
Evet.
Her seferinde de onu koruyan Ayten Sırım da şu anda her ikisi beraber mi?
Ayten oldu. Evet.
Peki eşine seslen buradan. Eşine seslenir misin buradan? Ayten'e ne diyeceksin? Çok merak ediyorum.
Ayten, kendini temize çıkartmak istiyorsan canlı yayına bağlan. Gel burada ya boşanalım ya evine çocukların yanına dön.
Çocuklar yok ki, çocuklar devlet korumasında.
Alırız. Müracaat yaparız, alırız.
Ha güzel.
Yani gel evine dön. Bu aileden sana hayır yok. Kağıt toplayarak, çöp toplayarak sana bakamaz.
Daha oraya gelmeden önce bu adamın engelli olduğunu söylüyorsun sen.
Tamam, engelli. Yani bir geliri yok. 1 lira bir geliri yok.
Geliri olsa karına bakabilir mi? O zaman bu kaçma normalleşebilir mi?
Hayır.
Hı?
Hayır.
Evde yangın çıktığında siz neredeydiniz?
Çalışıyordum.
Evde çocuklar vardı, karınız mı vardı?
Evet.
Bu Serkan Bey'le o zaman ilişkisi var mıydı?
Yok, Serkan Bey yoktu o zaman.
Yoktu.
Yoktu. Karım da yani gel git. Sabah bakıyorsun başka, akşam bakıyorsun başka.
Engeli var mı?
Engel yok ama bilmiyorum, rapor alamadım ben ona.
Alkol ya da madde bağımlılığı var mı?
İçiyor alkol.
Alkol kullanıyor.
Alkol içiyor.
Çocukların yanında evde
Ara sıra içiyordu.
karşılıklı böyle sofra kurup yansın geceler yapıyor muydunuz?
Ben alkol kullanmıyorum.
Ama eşiniz kullanıyor.
Eşim kullanıyor alkol.
Çocukları döver miydi?
Dövmezdi.
Ha?
Dövmezdi.
Arada böyle bir ne bileyim kızdığında terbiye etmek için falan vuruyor muydu?
Bağırırdı ama dövmezdi.
Bağırırdı ama dövmezdi. Şimdi Ayten Sırım nerede? 160 engelli olan Serkan Aslan'ı o mu kaçırdı? Ayhan Sırım burada kayıp olan eşini, kaçan kişileri arıyor. Gerçekten bunlar Kırıkkale'deler mi? Bu soruların cevabını alacağız sevgili seyirciler. İlerleyen dakikalarda bu konuyla belki tekrar geri dönebiliriz. Şimdi eşin ve kayınpederin bağlantıda, canlı yayında olacaklar. İyi misin dünden beri?
İyiyim. Dünküne göre biraz kendimi toparladım.
Hemen Hatay'a gidiyoruz. Hatay'da Caner karşımızda. Yanında Duygu Yücel'in eşi, kayınpederi ve kayınvalide Elif Hanım var. Caner merhaba.
Merhabalar Esra Hanım. İskenderun'dan sevgiler, saygılar sunuyoruz. Sizin de söylediğiniz gibi eşi, kayınbabası ve kayınvalidesi Elif Hanım burada. Eşinin söyleyeceği çok şeyler var Esra Hanım. Sözü uzatmadan ben kendisine mikrofonu vereyim. Sizin de sorularınızı cevaplayacaktır umuyoruz. Hoş geldin Serdar. Şeref.
Hoş bulduk.
Merhaba.
Merhaba, iyi yayınlar. Ben eşimden yani çok sıkıntı yaşadım.
Şerif Yücel, teşekkür ediyorum yayına katıldığınız için. İlk olarak ne söylemek istersiniz? Dün yayını takip ettiniz mi? Yayın sonrasında YouTube'dan programı izlediniz mi?
Ne sebeple çıktı?
Karınızın iddialarını duydunuz mu?
Evet, sonradan izledim. Sadece Duygu'ya sormak istedim, orada neden çıktı yani. Zaten mahkemeliydik. Oradan benim madem boşanmak istiyor, ben de boşanmak istiyorum. İstedikleri talepleri benden ne? Bunu öğrenmek istiyorum.
Tehdit ediyorsunuz. Babam bir yandan, sen bir yandan tehdit ediyorsun. Gelmedin mi konteynera? Babamı darp etmeye çalışmadın mı? Utanmıyor musun yalan söylemeye? Senden sonra senin baban arayıp da aynı şekilde bizi öldüreceğini söylemedi mi? İki yüzlüsünüz.
Konteynerin içinde çocuk var. Deli gibi sürüp geliyorsun.
Esra Hanım,
Ha, utanmıyor musun? Ha?
Esra Hanım, Esra Hanım, rica ediyorum.
Yalancısınız ya, hepiniz yalancısınız.
Şimdi bu konuyla, bu iddia ettikleri konuyla ilgili bir aylık bir uzaklaştırma kararı almış karınız zaten.
Yazıklar olsun size. Yazıklar olsun.
Sizin çocuk teslimi için aslında çocuğu alıp bir süre sizde kalıyor. Sonra anneye teslim ederken aranızda bir tartışma yaşanıyor ve bu tartışmada kimse velayeti benden alamaz, ben bu çocuğu senden alamam. Eğer sen bu çocuğun velayetini istiyorsan benden alacak, daha anasının karnından doğmadı.
Evet.
Seni öldürürüm, sen kim oluyorsun? Ben oğlumu istediğim zaman istediğim saatte görürüm.
Evet.
Bir Allah'ın kulu benden alamaz ve ondan sonra senin kafanı keser, kapının önüne atarım. Hem babasına hem de karına karşı bu ifadeleri kullandın mı?
Hayır, yalan söylüyorlar.
Sen yalan söylüyorsun.
Sen yalan söylüyorsun.
Sen yalan söylüyorsun. Hepsi var. Hepsi var. Çıkacak.
Şahitlerimiz var.
Şahitler de var.
Rica ederim, rica ederim, bak rica ederim.
Bağlansınlar.
Bir saniye, bir saniye, saygımı bozmak istemiyorum. Rica ederim, anasının ağzına bir bant bağlar mısınız? Karşımda car car ötmesin.
Allah Allah, bozsana bozsana.
Rica ederim, sussun.
Orada bozduğun gibi bozsana. Kibar mı oldun televizyona çıkınca?
Hayır.
Hı?
Hı? Ettiğin küfürleri her şeyi herkes
Rica ederim ağzına bir bant bağlar
Utanmıyor musun
duydu.
mısınız?
56 yaşında benim babama darp etmeye girişiminde bulunmaya?
Terbiyesiz sana görüş...
Buraya geçmişsin rol yapıyorsun, yalan söylüyorsun. Doğruları konuş.
Peki Şerif Yücel, 3 yıllık evliliğiniz sizin gözünüzde, sizin tarafınızda nasıldı?
Şahitlerimiz var.
Nasıl yaşandı bu evlilik?
Dalga geçiyor.
Dalga geç.
Ve karınız niye boşanma dava?
<laughs>
Yazıklar olsun size.
Abi ne yapayım?
Yazıklar olsun.
Komik olan ne?
Bir dakika.
Yazıklar olsun. Vallahi size yazıklar olsun.
Niye tebessüm edecek bir şey varsa ne olur bana da söyleyin.
Vallahi inan ki oradaki kaynanamın haline gülüyoruz.
En çok benim ihtiyacım var gülmeye.
İnan ki.
Gülünecek şeyi bize de söyleyin, biz de gülelim ne olur. Çok ihtiyacım var tebessüme.
Ya gülebilirsiniz, ben kaynanamın haline gülüyorum.
Bu evlilik sizce niye bitiyor?
Ben gülmekle çok meşgulüm. Ben bak, evlilik ne demek bitiyor, çok çok güzel yere nokta vurdunuz.
Şerif düzgün konuş.
Bak öncelikle şunu söyleyeyim. Benim kaynanam işten gelmişim. Yemek yiyeceğim. Canım dedim, yemek koyar mısın? Annesiyle telefonla konuşuyor. Annesi diyebilir kızım telefonu kapatayım, kızını kocan yemeğini koy sonra konuşabiliriz. Ama bu yok. Bu kapıyı açtı, sert kapattı, öbür odaya gitti. Tek dediğim kelime şu. Git ananın evine, ben yemek yapacak kadını getiririm ben bu eve dedim. Hiç tavizim yok. Bak, canımdan çok severim, kellemi ortaya koyarım. Ama ben bitirdim mi bitiririm. Hiç arkama dahi bakmam,
Ya yalan söyleme.
Yalan söylüyor.
gözyaşına dahi bakmam.
Ben kızımla telefondan konuşurken kızım
Yalan söylüyor. Annem gibi
Ne yalan
açsınlar.
şahittir.
söyleme.
Senin telefonu bizi Duygu'nun
Düzgün konuş. Düzgün konuş
Yani
Sus
Şerif.
aradığından bile haberin yoktu.
konuşma.
şimdi
Sus.
Şerif düzgün
Kızıma
Ona ağzı...
konuş.
konusun. Şimdi dün baban da yayına bağlandı. Gelininden kahvaltı istedim.
Ya şuna ağzına bir bant bağlar mısın rica ederim.
Vermedi. Diyorsun ki karımdan
Abi car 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 car. 40 aptal değil mi? 40
Sen yanındaki babana bak, eve alışveriş yaptığında bile benim
bu iletişim.
Şerif düzgün konuş.
poşetlerimi kurcalayan senin örgüsüzsünüz oğlum.
Bak kızım. Ben sana şöyle söyleyeyim. Bak boşanma sebebim benim neyi biliyor musun?
Dinliyoruz.
Duygu. 3 gün diye annesiyle yolluyorum. Bir hafta kalıyor. Ondan sonra ikinci haftaya izin istiyor.
Yalan söylüyor.
Ona da veriyorum.
Yalan.
Yetmiyor. Üçüncü haftaya izin istiyor. 3 hafta annesiyle bir eşi olarak kalabilir mi? Annesi diyor ki yiyeceğim bir tabak yemek. Ondan sonra benim karşıma çıkmış diyor ki kocam beni aldattı. Ben aldatmadım.
Konuşabilir miyim?
Bana kanıtına gelsin, ispatına gelsin.
Tabii ki buyurun.
Video var diyor.
Esra abla beni aileme göndermiyor.
Kanıtlasın öyle gelsin.
Ben göndermek gitmek istediğimde bahane uydurup sürekli evde bir kavgara hırgür çıkaran bir adam.
Evet. Aynen.
Ve bir gün kendi bana dedi ki git ailende kal dedi. Bir hafta kal dedi. Ben dedi mesaiye kalacağım dedi.
Borcum var dedi.
Geç saatlerde çalışacağım dedi.
Hayır.
Git ailende kal dedi.
Yalan söylüyorum.
Ben dedim ki hatta bak bunun arkasından bir iş çeviriyor olma benim arkamdan dedim.
Şerif gülmeden konuş.
Hı hı.
Güvenmiyorum sana dedim. Yok hayır çalışacağım dedi. Senin ailen konteynerde kalıyor dedi. Elektrik su faturası vermiyor dedi. Benim de borcum var.
Evet.
Sen dedi git ailende kal.
Evet.
Gittim.
Yalan söyle, ben paraya ihtiyacım var. Yediğim paranın
Terbiyesiz.
Terbiyesiz.
hesabı yok lan.
Evet.
Üçkağıtçı.
Gittiğimde zaten orada telefonunda benim bir bildirim geldi.
Terbiyesiz.
Telefonla az diye kayıtlı, pardon tırcı diye kayıtlı bir kadınla karşılaştım.
Ne?
Kendi telefonuna kaydediyor bunu.
He. Hı hı.
Resmi de var yani bize kanıtımız da var. Ve öğreniyorum ki işe falan hayatta gitmemiş. Beni aileme göndermesinin sebebi evde yasaklı madde kullanmak. Bir de eğlence mekanlarına gitmesi.
Çok güzel yükler yapıyorsun.
Burada Sezer Yücel adlı kişiyle birlikte beraber eğlenmeye gitmişler. Ve ben konuştuğumda, bu kadını yakaladığımda, o kişiyle konuştuğumda dedi ki senin eşin dedi beni teşvik etti dedi.
Kapat baba. Yan tarafa bas.
Eşime söylüyorum, eşim onun üzerine atıyor. Ona söylüyorum, o Şerif'in üzerine atıyor. Daha sonrasında benim telefonlarımı engelledi Sezer Yücel.
Peki, Sezer Yücel'le bir çapkınlık turunuz olduğunu, karınız bu konuda sizinle yüzleştiğini söylüyor. Şimdi Şerif sen diyorsun ki bu evlilik yemek mevzu, yemek yüzünden bitiyor. Çünkü baban da kahvaltı istiyor, sen de yemek istiyorsun. Bu yemek önünüze konmadığı için bu boşanma.
Bak.
Ama eşin boşanma davasında senin madde bağımlısı olduğunu, hayır, eşin senin madde bağımlısı olduğunu, onu aldattığını, şiddete eğilimli olduğunu, evet.
Yemekle söz konusu değil.
Bu evlilik içerisinde ona psikolojik şiddet uyguladığını iddia ediyor.
Bak ben çok kez uyardım. Ben çok kez uyardım. Bak ben bir kezden fazla çok kez uyardım. Rica ederim. Mutfak dolabında aspiratörün ara boşluğunu temizledim. Erkek olduğum halde eşime dedim ki canım bunu ne temizler? Bu ilaç. İki tane ilaç, iki tane bez çıkar. Yukarıdan aşağı temizledim, indirmişim tertemiz. Bezlerini yıkadım, teslim ettim.
Bana bak hele, karıları yatağa atana kadar iki işini yapmasın zor mu be?
Benim karşıma geçmiş cır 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 konuşuyor.
Küçücük çocuğun var. Zor mu avradına yardım ettin diye? Ha?
Bir şey söyleyeceğim.
Onun ağzını
Evlilik ne gün içindir?
Esra abla bir dakika
İyi günlük getir.
bantlar mısın?
bir şey söyleyeceğim.
Onun ağzını bantla.
Ayıp be ayıp.
Bir konuşabilir miyim?
Eşine yardımcı olmuş, onu başına kalkıyor.
Bir dakika. 40 yılın başı evde bir iş yapmış, onu başıma
Terbiyesiz.
Onu bantla bantla.
kalkıyor. Benim hamileliğimde doğum sonrası yardım etmeyen kocam,
Terbiyesiz.
Ya sus be.
yani dışarı işe çalışmaya giden kocam geçmiş 40 yılın başı evde bir temizlik yapmış, onu bin kere söylüyor.
Car car etme karşımda.
Ve bu temizliği yaparken bana saydırdığı
Şeref düzgün konuş, Serdar düzgün konuş.
Caner, Şerif
küfürler,
Ben hepsini
Yücel oturuş tarzını
hakaretler,
konuşacağım, siz sabredin.
düzeltebilirse seyircilerimize karşı hani şu tarzda kapatalım şu bacakları da kapatalım. Erkekler de oturmayı öğrensinler. Vallahi bak ben o kadar rahatsız oluyorum ki yani bu sebeple bütün erkek konuklarımızla böyle açıp bacaklarınızı oturamazsınız kardeşim ya.
saygı onlarda aramaz. Saygı yok onlarda.
Vallahi tiksiniyorum artık ya.
Düzgün konuş Serdar.
Heh. Şimdi Şerif bir dakika Serdar Bey siz çok güzel ifade ediyorsunuz. Ben oğlunuza soruyorum. Madde bağımlılığınız var mı? Bu konuda karınızla kavga ettiniz mi? Karınızın yanında madde kullandınız mı?
Bırak.
Hayır, kesinlikle. İstiyorsan şimdi gidip kan tahlili, idrar tahlili dahi verebilirim.
Peki eşinizin kaşının üstünde olan o yarayı, hatta izi kalmış o yarayı siz mi
Versin. İstiyorum.
Evet.
yaptınız?
Doğrudur. Doğrudur. Hayır. Onun o olayını şöyle söyleyeyim. Mutfak dolabımın gözü cam sistemli. Mutfak dolabını sert kapatınca porselen
Yalan söylüyor.
Ulan ne adi bir
kapat azıcık kontrol cam
Yalan söylüyor.
insansın.
kırıldı, böyle kesildi.
Vallahi ne adi bir insansın be.
Yalan söylüyor. Bir dakika.
Bir saniye.
Adın Şerif ama şerefli değilsin.
Doktoruma beni dikişimi yapan
Vallahi şerefli değilsin. Anan da biliyor, baban da biliyor, bacın da biliyor.
Anne bir dakika.
Hepsi biliyor ve
İnkar ediyorlar.
Esra abla, benim dikişimi yapan bizzat ben iletişim kurduğum kişiye sorulabilir.
Bardak fırlattı gözüne. Terbiyesiz. Allah var yukarıda çarpacak hepinizi.
Ben şikayetçi olacaktım. Zaten doktor bana sordu. Kim yaptı bunu dediğinde eşim yaptı dedim. Kayınvalidem de yüzü orada yanımdaydı. Eşimden enişteme telefon açtı. Açmasıyla hastaneye gelmeleri bir oldu. Oradan beni götürdüler. Yani adıyla kaçırdılar. Çünkü şikayetçi olacağımı gayet iyi biliyordu kaynanam. İzin vermedi. Oğluna gidene kadar arabada bana yalvardı.
Duygu tamam ben kız. Duygu.
Sen beni anne olarak görmüyorsun. Bak yapma, etme. Çok çok para cezası alır.
Oraya çıkmanın sebebi ne? Ne istiyorsun doktor sen?
İşte olmuş bir kere sinir anında olabilecek bir şey.
söylediniz mi Elif Hanım, bu cümleleri kurdunuz mu? O gün orada mıydınız hastanede?
Duygu beni duyuyor musun? Bir saniye, ben bir şey soracağım.
Tabii.
Duygu, oraya çıkma sebebin ne içindi?
Niye zoruna mı gitti çıkması? He? Herkes gerçek yüzünüzü görsün.
Yok, zoruma gitmedi.
Benim kızımın başını yaktınız.
Siz dışarıdan
Ya
Başka kızlar
insanlara dört dörtlük olarak
görsün görsün. Ben
yanmasın.
görünüyorsunuz.
anlamak oğlum,
Aslınız öyle değil çünkü.
He he, çok karnına
anlamak.
Yemek yapacak kadın buldunuz
belli olur.
Arzu.
mu?
Sus sen, sen sus.
Şerif Bey.
Arzu.
Şerif Bey, yemek yapacak kadın buldunuz mu?
Arzu. Arzu.
Eşinize demişsiniz ya.
Konuş.
Arzu.
Ben yemek yapacak kadın bulabilirim diye.
Arzu. Arzu beni dinliyor mu?
Ben seni dinliyorum, sen de bayanı dinliyor mu?
Arzu beni dinliyor musun?